Bir X ışını ünitesi, modern tıbbi tanı ve endüstriyel tanı değerlendirmelerinin önemli bir bileşenidir. Bu ünite, malzemelerin kalitesini izlemek için gizli kusurları, iç çatlakları veya boşlukları tespit eder. Bu tür bir ünitenin çalışması için, X ışını fotonları üreten özel bir tüp gereklidir. X ışını tüpü bileşenleri, katot ve anot montajları, döner anot sistemleri için bir rotor ve bir stator ile birlikte muhafazaları içerir. Ancak, X ışını tüplerinin çalışmasıyla ilgili iki potansiyel sorun vardır. Bunlar, tüp bileşenlerinin, çoğu durumda anotun, erimesini önlemek için düzgün bir şekilde giderilmesi gereken aşırı ısı salınımı ve yüksek voltajdır. Bu nedenle, tüm X ışını ünitesinin arızalanmasına neden olabilecek kısa devreleri önlemek için uygun elektrik yalıtımı sağlanmalıdır. Bu sorunlar, X ışını tüpünü özel bir yağın içine daldırarak çözülmüştür. Bu yöntem, tüpten ısıyı uzaklaştırırken, aynı zamanda muhafaza içindeki dolaşan akış sayesinde, iletken parçaların yalıtımını da sağlar. X ışını tüpündeki yalıtım yağı genellikle yüksek seviyede gereksinimlere tabidir. Özellikle de yağın içindeki nem ve gaz açısından. Bu durum, yağın arıza voltajını azaltabilir ve hem X ışını tüpü hem de tüm X ışını ünitesi için arıza riskini artırabilir. Bu nedenle, yağı X ışını ünitesine doldurmadan önce ve çalışma sırasında ara sıra, yağın gerekli kalite performansını sağlamak için özel bir işleme tabi tutulması gerekmektedir. GlobeCore, C M M sıfır nokta altı tesislerinde uygulanan bir X ışını yağı arıtma teknolojisi geliştirmiştir. Bu tesisler, kapsamlı X ışını yağı arıtımı sağlar. Kaba ve ince filtreler katı maddeleri giderirken, ısıtma ve vakumlama, nemi ve çözünmüş gazları ortadan kaldırır. Sonuç olarak, C M M sıfır nokta altı tesisinin çıkışındaki yağ performansı, X ışını ünitelerinde kullanılan yağlar için yüksek gereksinimleri karşılamaktadır. En az altmış kilovoltluk bir kopma voltajı ve I S O dört dört yüz altıya göre en az on dört on iki saflık sınıfı. C M M sıfır nokta altı X ışını yağı arıtıcısının işleme kapasitesi saatte altı yüz litredir. Bu ekipman yönetimi kolay, kompakt boyutlu ve tekerlekli bir platforma monte edilmiştir. Bu da onu standart kapılardan ve iç mekanlarda hareket ettirmeyi sağlar. Bu nedenle, C M M sıfır nokta altı tesisleri, yalıtım yağı arıtma hizmetleri sunan bakım şirketleri tarafından ve X ışını ünitelerinin bakımından sorumlu olan tıbbi kurumların özel bölümleri tarafından kullanılabilir.
Eğer büyük hacimlerde X ışını yağı işlenmesi gerekiyorsa, saatte on yedi bin litreye kadar daha büyük bir kapasiteye sahip bir GlobeCore C M M modeli seçebilirsiniz. X ışını yağlarını servis ederken hangi görevlerle karşılaşıyorsunuz? Lütfen bunları yorumlarda açıklayın. GlobeCore teknolojisi ve X ışını yağı arıtıcıları hakkında daha fazla bilgiye web sitemizden ulaşabilirsiniz. w w w nokta globecore nokta com.